Merhaba arkadaşlar. Ya bir yanlışlıkla oldu. Yanlışlıkla video programına geri girdim. Ondan bir yanlışlık oldu. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft nasıl yükleneceğini göstereceğim. Burada isterseniz Minecraft APK buradan indirebilirsiniz. <clears throat> Burada Minecraft APK 0.10.5 yazıp indirebilirsiniz. İstediğiniz sürümü indirebilirsiniz. Oyunculuktan. Oyunculuğa giriyorsunuz arkadaşlar. Oyunculukta iniyorsunuz. Minecraft Pocket 0.apk diyor. Oraya basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra yine iniyorsunuz. Böyle bu site çıkıyor. Sonra böyle iniyorsunuz. Yine buranın altında Minecraft Pocket 0.10 böyle APK yazıyor yine. Nokta nokta APK indir yazıyor. Basıyorsunuz. Burada saniyeler çıkıyor arkadaşlar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4 indirme başlatıldı. Ben de inik olduğu için ben indirmeyeceğim arkadaşlar. İndirme başlıyor. İşte bak arkadaşlar burada. İndirme tamamlandı diyor. İki tane indirmiş. Basıyorum. Buradan kur diyorsunuz. Bekleyin arkadaşlar. Kursun. Sonra kaydet diyorsunuz. Arkadaşlar bakın iniyor. Zaten bende vardı. Evet. Burada.
Öf. Ya da Play Store'ya girin. Ben Google'dan indiremiyorum diyorsanız Play Store'a girin. Uygulamalar deyin. Basın buraya. İki kere P'ye basın. P P. En üstteki Çince PP yazıp Çince şeye basın. Dur bir dakika. Bu PP Çince değil, dur şu galiba. Arkadaşlar galiba bunun sürümüne uyumlu değil. Ondan buna inmiyor. Ben başka bir video şeyinde gösteririm arkadaşlar. Görüşmek üzere, iyi oyunlar, iyi eğlenceler.